Söyle bana aşkım gülüm, sensiz nasıl geçsin günüm? Rahlenden aldım da eli, harlandı bak ardım önüm. Yaralandım ceylan gibi, gezdim dağı gördüm göğü. Harap oldu meskenlerim, fikrim firar içim kördüm. Ağla gözlüm seyran değil, sensiz bana eksik ömür. Ben canımdan sürgün yedim, yıllar
Ben de geleyim seninle.
Ya.
Ha.
yılı gülmez gönül.
<laughs> Vallahi geleyim mi? Sana soru falan da sormam. Öyle darlamam da seni. Biliyorsun yani beni. Darlamam yani.
Gel.
Uysal bir kedi gibi dururum orada yani.
Tamam gel.
<laughs>
Ferit, beraber gitmeyi çok isterim.
Kolladım aklı kolay değil, varmaz yolum ona day demir.
Ne kadar yakışıyorsun farkındasın değil mi sen?
Yolladım varmadı mektubum ona. Geçerim hayat çölünden, buna kendimden sürgün denir.
O zaman iyi bakalım bu halimize.
Doğmadı, doğmadı bir güneş daha.
Gece ezberleyelim ki hafızalarımızda böyle kalsın.
Annem, annem, annem öldüm. Dünya zordur, Ben
Ya.
Ne yaptım ben sana? Kaç zamandır ev kedisi gibiyim ya.
nice gördüm.
Gel diyorsun geliyorum, yap diyorsun yapıyorum.
Annem, annem, annem öldüm.
Aferin işte. Hep böyle ol. Böyle daha güzel olsun.
Delirtme beni.
Dünya zordur.
Delirtme beni.
Ben nice gördüm. Ben nice gördüm.
Böyle üstten üstten konuşmalar, duayen duayen tavırlar.
Ben nice gördüm.
Nasıl ya?
Ya evet.
Beleş.
<laughs>